Bir sürecin biz birdenbire ortaya çıkmasını beklemiyoruz. Aslında bunların hepsi bir domino taşı gibiydi. Birisi yıkılınca hepsi beraberinde getiriyordu. Tabii Birinci Dünya Savaşı'nı yıkan gelişme Avrupa'da ortaya çıkan olayları da incelemek gerekiyor. Mesela bunun için nasıl bir ifade kullanalım? Şimdi hatırlıyorsak Osmanlı Devleti'nin Akdeniz'e hakim olmasıyla beraber e, coğrafi keşiflere zemin hazırlatmıştı. Çünkü Osmanlı Devleti'nin ticaret yollarını kontrol etmesi Avrupalı devletlerin e, bu dönemde e, yeni yolları aramasına başlamışlardı. Yeni ticaret yolları. Bunların hepsi coğrafi keşifleri ortaya çıkartıyordu. Coğrafi keşiflerle beraber zenginleşen Avrupalı devletler bu sefer yatırımlarını daha farklı alanlara yapacaktır. İşte Rönesans alanında bilim, sanat, kültüre yapıyorlar. E, ve böylece aslında bilimin önü açılıyordu ve bilimsel faaliyetlerin gelişmesiyle beraber Orta Çağ Avrupa'sından beri devam eden skolastik düşüncenin, kilise öğretilerinin, dogmatizmin yıkılmasıyla bilimin önü tamamen açılıyor. E, bu açıldıktan sonra e, daha sonraki süreçte Avrupa'da işte reform hareketleri meydana gelecektir. Avrupa'da hümanizm, insancıllık e, ortaya çıkıyor. Ve bunların hepsi bilgi birikimi olarak aydınlanma çağını yaşatacaktır. Aydınlanma çağı da bilimin önünün açıldığı, insanlara verilen değerin arttığı bir süreci başlatacaktır ki bunun sonucunda da Avrupa'da iki tane evrensel nitelikli olay ortaya çıkartıyor. Bunlardan birincisi bin yedi yüz seksen dokuz yılında e, Fransa'da meydana gelen e, Fransız İhtilali'ydi ve mutlak monarşinin yıkıldığı, yerine cumhuriyetlerin kurulduğu bir süreç olacaktır. Bunların hepsini Birinci Dünya Savaşı nedenlerini biraz daha detaylı görmüş olacağız. Ve daha sonraki süreçte ise artan bilgi birikiminin özellikle İngiltere'de James Watt'ın buharlı makineyi sanayi alanında, tekstil sanayisinde kullanmasıyla beraber ne ortaya çıkartmış oluyordu? Sanayi inkılabını ortaya çıkartmış oluyor ve bu da Avrupa'da sömürgeciliğin başlamasına, dünyanın geri kalmış ülkelerinin sömürülmesine yol açmış olacaktır. İşte bunların hepsi Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerini oluşturmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri genel ve özel neden olarak ikiye ayrılıyor. Birincisi olarak genel nedenlere baktığımız zaman evrensel nitelikte taşıyor. Yani e, savaşa katılan devletlerde genel olarak yaşanan bir süreç vardı. İşte bunlardan bir tanesi e, Fransız İhtilali'nin getirmiş olduğu milliyetçilik akımıydı. Milliyetçilik akımı özellikle çok uluslu imparatorlukların, kim bu imparatorluklar? Osmanlı Devleti ve Avusturya Macaristan gibi çok uluslu imparatorlukların içine düştüğü ateşten çıkma mücadelesi olarak ortaya çıkarken aslında bu imparatorlukların içerisinde yaşayan ulusların da kendi devletlerini kurma mücadelesi olarak ortaya çıkacaktı. Osmanlı Devleti ve Avusturya Macaristan'ın çok uluslu yapısı özellikle Balkanlarda ortaya çıkacaktır. Sırp, Bulgar, Rum gibi ulusların hepsi ne yapacaktır? Bağımsızlık mücadelesine girmiş olacaklardır. Şimdi Fransız İhtilali arkadaşlar bin yedi yüz seksen dokuz yılında meydana geldikten sonra Fransa'da Cumhuriyet ilan ediliyor. Cumhuriyet ilan edildikten sonra, yani halk kendi kendini yönetmeye başladıktan sonra Avrupalı devletler hala mutlak krallıkla yönetiliyor. Ve mutlak krallıkla yönetilen ülkeler dedi ki eğer, e, Fransa'daki bu cumhuriyet rejimi hala devam ederse e, bu yeni ideoloji, yeni rejim bizim ülkelerimize de yansıyacak. Dolayısıyla biz kendi çıkarlarımızı, krallıklarımızı korumak amacıyla Fransa'dan bu cumhuriyeti kaldıracağız dediler. Fransa'da dedi, e, şunu ifade ediyor. E, bu Fransa'nın kendi iç meselesidir. Fransa'da yaşanan olay sadece Fransa'yı ilgilendirir. Başka milletleri ilgilendirmez. İşte milliyetçilik fikrinin ortaya çıktığı noktada tam da burasıydı. Ee, diğer çok uluslu imparatorluklarda yaşayan uluslar da gördüler ki madem Fransızlar kendilerini yönetiyorlar, o zaman biz de kendi kendimizi yönetelim. Başka bir devlete gerek kalmaz dediler. Bunun çok somut örnekleri vardır. bin sekiz yüz dört yılında Karayorgi önderliğinde Sırpların isyan etmesi, bin sekiz yüz yirmi bir yılından itibaren Rumların isyan etmesi, yani Yunanların isyan etmesi ve bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında da, e, Edirne Antlaşması ile beraber Yunanistan'ın Osmanlı'dan bağımsız olması milliyetçilikle alakalıydı. Şimdi Bulgarlar, e, Sırplar git, e, özellik kazanacaklar. E, Rumlar bağımsızlık kazanacaklar. E, daha sonraki kalan, e, bazı uluslar da hala Osmanlı'dan kopamamışlar. Avusturya Macaristan kopamamışlar. Bundan kopabilmek amacıyla da Birinci Dünya Savaşı'nı, e, diğer devletlerden bekleyerek bir bahane olarak gördüler ve bunların hepsi, e, Fransız ihtilalinin yaymış olduğu milliyetçilikle alakalıydı. Mesela, e, biz, e, şuradan bir örnek de verebiliriz. E, Birinci Dünya Savaşı'nda bizim Kafkas cephemizin açılması yine milliyetçilikle alakalıydı. Bunu Kafkas cephesinde göreceğiz. Daha sonra Türk Kurtuluş Savaşı, milli mücadelenin süreci yine milliyetçilik akımıyla alakalıydı. Bakın savaş bitmiş ama hala etkisi devam ediyor. Şimdi asıl meseleye gelelim. İngiltere ve İngiltere'de ortaya çıkan sanayi inkılabı. Dedik ki bin yedi yüz yetmiş dört yılında James Watt'ın buharlı makineyi sanayide kullanmasıyla, tekstil sanayisinde kullanmasıyla beraber sanayi inkılabı başladı. Sanayi inkılabı başlayınca ham maddeye duyulan ihtiyaç da artıyor. Çünkü günde yüz ayakkabı üreten firmalar artık bin ayakkabı üretecek, on bin ayakkabı üretecek. E bu kadar ürün üretiyorsan sen bu kadar fazla da ham maddeye ihtiyacın duyacaktır. Dolayısıyla Avrupalı devletler sanayide devamlılığı sağlayabilmek amacıyla ne yapacaklardır? Geri kalmış olan ülkelerin topraklarına göz dikeceklerdir. Bunlardan bir tanesi de Osmanlı Devleti olacaktır. Osmanlı Devleti'nden bazı cephelerimiz var bizim, sömürgecilik için açılmıştır. İşte Irak Basra cephesi çok önemli bir cephemiz. Bunların hepsi sömürgecilik yüzünden ortaya çıkıyor. Yine sömürgeciliğe örnek vermek gerekiyorsa arkadaşlar bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on iki yılında Osmanlı Devleti'ne saldıran bir devlet var, İtalya. Siyasal birliğini çok geç kurmuş. bin sekiz yüz yetmiş yılında Almanya ile beraber kuruyorlar.
Bunlar Avrupa'da söz sahibi olabilmek amacıyla ekonomilerini güçlü tutmaya çalışıyorlar. İşte bunlardan dolayı sanayi inkılabının getirmiş olduğu sömürgecilik anlayışından dolayı hızla sömürge faaliyetlerine başlayacaklardır. İşte bunlardan bir tanesi de Osmanlı toprakları olmuş olacaktır. Şimdi genel nedenlerimiz hemen hemen anlaşıldı. Gelelim özel nedenlere. Arkadaşlar özel nedenlerimiz devletlerin kendi aralarındaki ilişkilerden kaynaklı olarak ortaya çıkıyor. Şimdi Alsace-Lorraine meselesi var bizim için çok önemli özel nedenlerden. bin sekiz yüz yetmiş yılında çok önemli bir savaş meydana geliyor. Sedan Savaşı Almanya ve Fransa arasında. Bu savaş Alsace-Lorraine meselesi yüzünden ortaya çıkıyor. Şimdi Almanya siyasal birliğini kurarken diyor ki ekonomim güçlü olmadıktan sonra benim siyasal birliğim ne kadar güçlü olursa olsun bana fayda sağlamaz. Benim siyasal istikrarımı devam ettirebilmem amacıyla neye ihtiyacım var? Ekonomi kaynağı ihtiyacım var. O yüzden Almanya ve Fransa'nın çok yakınındaki, yani sınırındaki, iki devletin sınırındaki bir e, bölge var. Alsace-Lorraine. Burası zengin kömür yataklarının, zengin demir yataklarının olduğu bir bölge. İşte bu bölgeye hakim olabilmek amacıyla devletler savaşıyor. Bu savaşın sonunda Almanya bu bölgeyi Fransa'dan alıyor. Fakat Fransa bu bölgeyi asla kaybetmek istemiyor. Sürekli aklında Alsace-Lorraine bölgesi var. İşte bu bölgeyi alabilmek amacıyla da Almanya'dan, e, Almanya ile sorununu oluşturuyor ve bu sorun Birinci Dünya Savaşı'na daha net bir şekilde yansımış olacaktır. Diğer bir devletimiz Fransa, Fransa diyorum, Rusya. Ee, Rusya'nın e, önemli bir politikası var. Panslavizm politikası. Panslavizm politikası Balkanlarda yaşayan olan Slav ırkını, işte Sırpları, Bulgarları tek bir devlet altında toplama politikasıydı. Şimdi e, Rusya aynı zamanda Hristiyan olduğu için, Ortodoks olduğu için e, Yunanlar üzerinden de hak iddia etmeye başlıyor. Ve Balkanlarda Panslavizm politikasını hep Osmanlı Devleti'ne ve Avusturya Macaristan'a karşı kullanmış oluyordu. Çünkü Rusya'nın amacı var. Sıcak denizlere inme amacı. Yani Ege Denizi'ne, Akdeniz'e inerek buradan ne yapmaya çalışıyor? Dünyaya ulaşmak isteyecektir. Dolayısıyla Rusya'nın Balkanlardaki Panslavizm politikası ve sıcak denizlere inme politikası karşısında iki tane devlet ortaya çıkartıyor. Osmanlı Devleti ve Avusturya Macaristan'ı karşısına çıkartmış olacaktır. Şimdi Avusturya Macaristan bunun farkında. Avusturya Macaristan bunun farkında olduğu için de bu sefer Avusturya Macaristan Balkanlarda kendine bağlı devletler kurmaya çalışıyor. E, bu yüzden de Rusya ile de Osmanlı Devleti ile de çatışmış olacaktır. Dolayısıyla asıl mesele burada e, aslında ta, savaşın taraflarını da çözebiliyoruz. Avusturya Macaristan Balkanlarda Rusya ile çatışıyorsa Birinci Dünya Savaşı esnasında Avusturya Macaristan ile Rusya farklı gruplarda, taraflarda savaşmış olacaklardır. Bunu da böyle belirtelim. Şimdi savaşta e, giden süreçte iki tane devletimiz var. Onlardan da bahsetmek gerekiyor. Bir tanesi İtalya. Bir de biraz önce de söyledik. bin dokuz yüz on bir on iki yılında Trablusgarp Savaşı ile beraber Akdeniz'de hakim olmaya başlayacaktır. Sömürge mücadelesine girmiş olacaktır. Trablusgarp'ı aldıktan sonra arkadaşlar iyice Akdeniz'de güçlen, güçlenmiş olacaktır ve Akdeniz'i tamamen kendi yönetmeye başlayacaktır. Bu yüzden de Akdeniz'de İtalya'nın karşısında bir devlet ortaya çıkacaktır. O da Rusya olacaktır. Rusya olunca yine savaşın tarafları ortaya çıkıyor. Rusya ile İtalya karşı karşıya geldiği için aynı tarafta savaşması zaten imkansız. Dolayısıyla birisi İtilaf devletlerinde, birisi İttifak devletlerinde savaşacaktır. Onu da birazdan görmüş olacağız. Bir de Uzak Doğu'da bir devletimiz var. O da Japonya. Şimdi arkadaşlar Japonya Meiji Restorasyonu denilen, yani Osmanlı Devleti'ndeki ıslahat hareketlerine benzeyen bir süreci atlatmış ve güçlenmiştir. Donanmasını güçlendirmiş, her şeyini yeniden düzmüştür. Ve bunun sonucunda da e, Uzak Doğu'da Rusya ile çatışmaya başlayacaktır Asya'da. Bu yüzden bin dokuz yüz beş yılında bir savaş meydana geliyor. E, bu savaşta Rusya'yı yeniyor ve Uzak Doğu'da artık yeni bir güç olarak karşımıza çıkmış oluyor. Dolayısıyla Birinci Dünya Savaşı'nda Japonya'nın daha fazla güç kazanabilmek amacıyla savaşa giden süreçte nasıl bir konumda olduğunu da görebildik. Şimdi buradan bir soru duyar gibi oluyorum. Diyorsunuz ki hocam Osmanlı Devleti'nin kaybetmiş olduğu toprakları geri alma düşüncesi e, yok muydu? Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na biz sonradan girdiğini biliyoruz. Yani savaş başlamadan önce Osmanlı Devleti'nin savaşa girme gibi bir düşüncesi zaten yok. Bu yüzden Osmanlı Devleti'nin kaybetmiş olduğu toprakları geri alma düşüncesi savaşın nedeni değil. Osmanlı Devleti'nin savaşa giriş nedenidir. Bakın çok güzel bir sınav sorusu çıkar buradan. Nasıl bir sınav sorusu olacaktır? Size öncüllü bir soru verecektir. üç tane neden, e, madde verecektir. Bir, diyecek ki Almanya ve Fransa arasında Alsas-Lorraine meselesi. İki, e, İtalya'nın Akdeniz'de hakim olma mücadelesi. Üç, Osmanlı Devleti'nin e, kaybettiği toprakları geri alma düşüncesi. Yukarıdaki verilen maddelerden hangileri Osman, e, Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenleri arasındadır diyecektir. Şimdi bir ve ikiye baktığımız zaman e, Alm-, e, Almanya ve Fransa arasındaki Alsas-Lorraine meselesini biliyoruz. E, ikinci olarak da İtalya'nın e, Akdeniz hakim olma mücadelesini biliyoruz. Savaşın nedenleri çünkü bunlar, ama Osmanlı Devleti'nin savaşa e, girmesinin nedenidir. Osmanlı Devleti'nin kaybettiği toprakları geri alma düşüncesi, Osmanlı Devleti'nin kaybettiği toprakları geri alma düşüncesi savaşa giriş nedenidir. Savaş nedeni değildir. Şimdi burada bırakalım. Ee, birazdan kaldığımız yerden devam ederiz. Savaşın taraflarını görmüş oluruz. Bakalım İtilaf devletleri kimler, İttifak devletleri kimlerdir ve ardından Osmanlı Devleti'nin savaşa giriş sürecini görürüz.